Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün arabalarla parkur göstereceğiz size. Bunlar bizim şimdi yapacağımız arabalarımız. Şimdi Cemre sen tut. Ama sakın kapatma. O şimdi gösteriyoruz. Mesela böyle ya da böyle kalırsa oyundan çıkıyor araba. Ama böyle böyle düz kalırsa da kazanıyor. Hemen şöyle göstereyim. Bak bu becerdi. Arkadaşlar gördünüz mü? Tamam. Önce arabamızdan başlıyoruz. Tamam, bu bir iki tane devirdi. Bu burada kalsın. Bu da iki üç tane devirdi. Bakalım bu kaç tane devirecek. Bu da üç tane devirdi. Bu da burada kalsın. Bu da dört tane devirdi. Bu da beş tane. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.